Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin geldiği hale bakın. Bakın şu gördüğünüz meyve suyu, bir de şu simit. Şu simit bakın. Şu da faturası. Dahası da var. Şu da faturası. 40 TL. 40 40. Bak şu anda bir simidi yiyemiyoruz. 40 TL. Bak şu gördüğünüz simit, şu gördüğünüz meyve suyu. Buyurun faturası burada. 40 TL. Yazıklar olsun. Emekli yaşıyor diyorlar. Emekli bize ümit verdi. Dedi ki çok mutluyuz diyen bakana sesleniyorum. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Şu simit 20 TL. Şu meyve suyu 20 TL. Bak faturası burada bak. Sayın Bakan gözlerin kör mü? Bakın simit burada, meyve suyu orada, fatura burada 40 TL. Bak faturasını da sana gösteriyorum. Gözü kör olan bakan gidip yalan söylüyorsun. Bakın bir simit 1 liraydı. Bir simit 50 kuruştu. Bir simit sizin gününüzde 20 TL olmuş. Utanmadan yalan söylüyorsunuz. Burası kafeterya ve simit sarayında mecburen bir kahvaltı için bir simit, bir meyve suyu 40 TL almak zorunda kaldık. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Söylediğiniz yalanlarla yüz yüze gelin. Buyurun bir simit, bir meyve suyu 40 TL. İşte dahası da var. Onu da video yapacağım. Bunları duyan, izleyen zavallılar, o emekliler sürünsün, ölsün. Haklısınız. Emeklilerin boynuna ipi takın, gebertin. Onlar hak etti bu işi. Hani sözde Müslümanlar ya, dürüst Müslümanlar ya. Bir simidi 40 liraya da yesinler. Şu anda 20 lira. Teşekkür ederim izleyen, dinleyen tüm canlara. Gerçekten acı bir tablo var. Zamlar, faizler, enflasyon birbirini kovalıyor. Bunlar halen daha aptal kandırmaya kalkıyorlar. Cahil kandırıyorlar. Zaten emekler yobaz, cahil olmasa benim gibi bu duruma düşmezler. İyi günler. İzleyen, dinleyen tüm canlara teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.